Merhabalar. Bir süredir hep koşuşturmacayla gidip geliyordum. Dolayısıyla böyle fazla burada geç vakitte buradan geçiyordum. Şu arkadaş iyileşen, hasta olup iyileşen mucizevi bence. Yüzü gözü karma karışıktı. Çok güzel ama halen daha yabani. Ama ben bunu yakalayıp bir mıncıklamak istiyorum. Gel seni bir mıncıklayayım ya. O yanakları bir sıkayım ya. Hı? Bu da hamile olabilir. Bu da kız. Diğer yolun karşı tarafındaki üç kediden biri bu. Bu da yeni gelen. Üç ay falan oldu geleli. Ama işte bunlar burada çoğalacaklar. Burayı bitirmiştim ben halbuki. Değil mi oğlum? Bu oğlan da kısır değil ama küçük bu da. Küçük derken bir yaşına geldi de. Ama çok tatlı. Ama çok tatlı. Ben onun yanaklarını sıkmak istiyorum. Bana kıstıs yapıyor. Bakalım kıstıs yapacak mısın? Oo, samimiyeti ilerlettik galiba. Hı? İlerlettik mi? İyi iyi, kıklamadı. Demin kıkladı. Geldim, mamayı doldurdum. Arkadan geldi, bana kıh yaptı. Sen bana kıh mı yaptın? Bayağı yakınız şu an, yarım metre yok aramızda. Allah Allah, iyi iyi. Kuzu. Yaban. Yaban kuzusu. Tonton. Nerede benim Picasso'm? Nerede Pi nerede? Karaburun zaten cama gelmişti. Buralarda bir yerlerde. Yiğit de beni takip etti. Çok mühim. Ne yapacağız Yiğit? Ben caddeyi karşıya geçeceğim. İnşallah kalır burada. Şimdi gidip diğer yavrulara bakayım. Aramis buradaydı demin. Göründü hatta. Sırasını bekliyor herhalde arabaların altında. Oğlum. He? Çakık yapmayacağım mı? Vallahi bu mucize iyileşti bu çocuk. Bu çocuk mucize iyileşti. Yedi gün antibiyotik. Yemez normalde kediler o antibiyotikli mamaları. Bu dibine kadar yedi. Kırıntı bırakmadı ve toparlandı.
Süper. Hı? Picasso gel. Picasso geldi ama arkaya kaçtı. Hı. Geldin mi? Artık öğrendiler burayı. Üçlüden biri daha. Ve bu da dişi. Şu anda üç dişi oldu burada. Picasso benim adam. Adam Picasso. Ne? Evet, sırayla o bitirsin, <laughs> sıra sana gelecek. Yağmur yağıyor ortalığı. Aa, maşallah kendini savunuyor. Ama bu tırsak zaten. Kız da sıra bekliyor orada. Miyavlıyor. Şimdi koyarsam yağmur yağar, ıslanır. Orada yiyeceksiniz. Bu sınıfını savdı. Sıra ona geldi. Diğer kardeşin nerede senin? Evet kızlar. Hepsi doğurursa işimiz var. Yani yok artık, olmuyor. Böyle çok küçükler şey için. Barınak için. Gönderemem yani bu kadar küçüğü. Gönderemezsem de doğururlar. Gönderemem. Mümkün değil. Kızlar. Ne yapacağız sizinle biz? Ne yapacağız? Hadi gel kardeşini de bulalım. Gelir belki. Bakayım karaburun buralarda. Picasso. <laughs> Sabırsızlandı Picasso. Yiğit sen kal burada. Tamam, ben gideyim geleyim. Çok tatlısınız. Yiğit. Hı. Kendine yer buldu. Otur orada. Yiğit araba üstlerini seviyor. Kız sen de yabanisin. Sen de hiç alışamadın. Gel. Gel. Gel bakayım. Sen çoktan hamilesin herhalde. Çok da güzel bir kız. Çok da güzelsin sen ya, maşallah sana. Hop. Tost yedik. Bir tane tost yedik. Aramis arabanın altından çıkıyor. Sıra var. Tamam hadi sen çık bakalım yaban. Yaban bitirdi. Kim gidecek bakalım. Heh, kız gidiyor. Hadi git ye git ye git. Hadi koş. E sen öyle yaparsan hiç zor yemek yersin.
Pi yiyeceksin mi? Evet. Sırada pi var. Çok güzel ya. <laughs> Sıralarına da şeyler. Uyuyorlar birbirlerine. İnsanlar bu kadar saygılı değil. Maşallah size. Aramis'im, protosum yok. İki aydır. Yaklaşık iki ay oldu hiç görmüyorum ya da ben denk gelmiyorum. Yürüdü herhalde. Vakit de olmadı bütün sokakları şöyle bir gezeyim. Nerede ne var diye. Birkaç sokağa girebiliyorum anca. Kız sana sıra, sen kaynatıyorsun hep sıranı. Size şu diğer bir yavruya bakayım. O gelmedi. Diğeri de geldi. Hadi gelin bu tarafa. Bu tarafta yiyeceksiniz. Gel gel. Bakayım. Gel gel gel. Kim bağırıyor? Hı, benimki bağırıyor. Yaban. Yaban oğlum. Yok, bu yaban değil. Pek bir yakın bu yabancı. Diğer yavruyu da bulduk, o erkek. Adamın peşine takıldı. <laughs> Yiğit. Neyse burayı öğrendiler artık. Geliyorlar burada yiyorlar. Hava güzel olunca o tarafa da sağa sola bırakıyorum da. Şimdi yağmurlu oldu mu kötü oluyordu. Bayağı açmışlar kendilerini, her yerde geziyorlar. Yaban. Bu yaban değil öteki. Çok benziyorlar. Bu da bahçelerde dolaşıyor. Benim yabanım burada ya. Kık yabanım ya. Çok benziyorsunuz arkadaşlar. Bir an sen zannettim dedim bu yaban benim ayaklarıma dolanmaya başladı ya. Yaban. Ay yaban. Mamu yaban. Ne bu yemek değil mi? Anlayamadın mı? Hı? Evet, üçü de üçü beraber. Biri yiyor, biri dışarıda. Bunları da iyi büyüttük. Başlarına bir şey gelmeden büyüdüler. Bak burada takılın, tamam mı? Burada yuva da var. Girin yuvaya yatın. Gitmeyin hiç karşıya. Keşke anlasalar. Bu diğer çocuk.
Hadi bakalım burasından kaçabilecek miyim ben? Umarım. Biraz daha oyalanıyorum. Max'inle Menevşe'nin oğlu da geldi. Ne? Halen daha yemek faslındalar. İyi iyi sevindim. Bunların üçü de burada takılıyor. Bunlarla da arkadaş olmuşlar. Gidiyor musun Max? Yukarıda da karguşumuz var. Şimdi karguşu duvarın üstüne koyacağım biraz. Oraya giremez çünkü girerse yakalanır. Birisi de ayaklarımda <laughs> ısırıyor. Allah Allah. İki taraftan da sarıldım. Ne yapıyorsunuz? Ne çok oyuncular. Ne yapıyorlar? Aramız. Hadi bakalım. Akrobat bunlar ya. Çok fena akrobatlar. Menevşe'nin iki oğlu buraya geliyor. Tekir olan da bazen geliyor. Bir tane koyu sarman olan, tamamen sarman olan aşağılarda takılıyor. Menevşe de alt sokakta Delayla ile Aslan'la beraber. Bu oğlanlar buraya geliyor. Evet, bir takım sesler de geliyor. İşte en güzel şey, bunlar böyle mutlu olsun. Biz de onları seyredip mutlu olalım. Buna bayılıyorum. Gidemiyorum mesela, kalıyorum böyle bir müddet seyrediyorum onların bu oyunlarını. Bazen beni de dahil ediyorlar işte oyunlarına öyle. Birlikte vakit geçiriyoruz. Çok komikler. Bunlar şimdi tam oyun zamanı tabii. Ötekiler biraz ağır abi ağır abla olmuş.
Kar, kargayı kaçırdın mı? Kız. Kargayı kaçırdın mı kızım? Meksuş'un. Arkada da diğeri duruyor. Ya her biri ayrı güzel bir resim. Bir tablo. Hangisini ne kadar çeksem bak bak ben doyamıyorum. Ha kızım? Güzel kızım benim. Bunun bebekleri herhalde gitti. Yok. Oraya giremediğimiz için o siteye hiç ne kontrol etme şansımız oldu ne bakma ne bir şey. Ama kendisi çok özgür dolaştığı ve memeleri e, olmadığı için öyle tahmin ediyorum. Ne yapalım? İyi. Bu ara hiç şey de olmadı ama kan bakılmadan da bundan sonra hiçbir kediyi götürmem. Kendimden başkaları götürür götürmez bir şey diyemem de. Doğursunlar, ne yapayım. Yapacak bir şey yok. Zeze'den ağzım yandı çünkü. Belki bunların da vardır bir iltihaplık durumları. Enfeksiyon vardır belki. Çünkü kan tahlili yapılmıyor belediyede. Öyle doğrudan kısırlaştırma operasyonunu alıyorlar. Zeze'de de aynı durum olmuştu. Ki onda yok, Zeze'de fark etmişler ama gene de yapmışlardı. Ve kaybettik Zeze'yi. O yüzden artık göze alamam. Doğuran doğursun. Ne yapayım? Anca kan tahlili yaptırabilirsem. Sağlığından emin olursam. Bunlar da zaten pek küçük. Şapşal düştü. <laughs> Ya bitmeyen oyunlar. E bu bir tam bir videoluk olmuştur herhalde. Daha başka yerde çekmeme gerek yok zaten. Ha, bu da diğer kızımız. Bu da o bahçede duruyor. Gel gel ye sen de hadi. Bu da bu kısır galiba. Hmm, vahşi doğa. Öyle mi kız? Vahşi doğa mı? Hadi bakalım. Tontonum, seni yakalayacağım bir gün. Isıracağım seni. Isıracağım. Kız ona çıksın istiyor, kendi girip yiyecek. Bu da korkak, yaban gibi. Nasıl kaçıyor, ben varım ya burada. Hadi bakalım. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
<laughs>